Merhaba arkadaşlar. Amine. Amine. Nereye bindin sen anneciğim? Nereye bindin kızım?
Sana. Sana bilmiyorum.
Aa anneciğim baksana. Bak bak bak, burası da çok güzelmiş. Çok güzelmiş değil mi anneciğim?
Anne çarptı.
Efendim?
Çarptı şunu.
Çarptın mı?
Anne.
He.
Şunu çarptı.
Efendim anneciğim.
Şunu koyalım.
Bunu nasıl çalıştırıyoruz acaba?
Şunu
Bunu nasıl çalıştırıyoruz kızım biz? Çalıştıramadık ki biz bunu.
Ya anne, bu güzel.
Oraya mı koyuyoruz parayı? Tamam anneciğim, koyalım parayı. 1, 2, 3.
Sen şunu.
Oo, çalıştı kızım. Korktun mu anneciğim? Korktun mu anneciğim ya? Çalıştı. <laughs> Güzel mi anneciğim? Amine biraz korktu bundan. Kızım. Korktun mu anneciğim? Aa, içi de çok güzel. <laughs> Amine çok beğendi bunu. Amine çalışınca sen korktun mu? Korktun değil mi anneciğim? Birazcık korkmuş olabilirsin kızım.